Bunu söylemezsem çok üzülürüm. Bu arada neden e, videolara ara veriyorsunuz derseniz biliyorsunuz, tekrar söyleyeyim. Çünkü videomuzu hiç beğenmiyorsunuz, abone olmuyorsunuz, yorum yazmıyorsunuz arkadaşlar. Bazı kişiler yorum yazıyor ama lütfen daha çok yorumlarınız gelsin. Ama bugün bu videolarımıza abone olursanız artık video çekmeye tekrardan başlayabiliriz. Hem de ne zaman? Yarın. Arkadaşlarım hadi bakalım şimdi beğen, beğenmeye, yorum yazmaya, paylaşmaya, indirmeye, kaydetmeye ve son olarak abone olmaya, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yine aynı şekilde bayramınız kutlu olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Buradan kocaman öpüyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Bu arada arkadaşlar babam babam da size bir merhaba desin. Bayramınızı kutlasın. Bak baba.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Hadi bakalım baba. Arkadaşların bayramını kutla.
Merhaba arkadaşlar. İyi bayramlar. Bayramınızı kutluyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Flaşı kapat ya.
Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.